Arkadaşlar.
She's a force to be reckoned with.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir.
Yeah, she's one of a kind.
Bugün sizlerle birlikte beni gıcık eden oyunu bug'a girmiş. Bug olduğu için ben de video çekemedim. Video çektikten sonra ben bayağı bir oynadım. Ve bunun yeni bölümüne, stage'ine geldim. elli beşinci bölümdeyim. O halde elli beşinci bölümden başlayalım. Sizlerle beraber. Allah, nereye gittim ben? Bu arada e, zorlamışlar biraz. Bir dakika ya, ben yanlış yerden mi gidiyorum? Evet, ben yanlış yerden gidiyorum. İki saattir niye uğraşıyorsam. Neyse. İki saattir buradan düşüyorum. Tekrar gelelim elli beşe. elli dört. Ben bunu bir tam kontrol kullanamaz mıyım ya? Şöyle. Şuradan şuraya atlamaya çalışıyorum iki saattir ya. Neyse, bu arada videoyu dört dakikalık yapacağım. Haberiniz olsun. Ya haberiniz olsun. dört dakika olunca direkt kapatacağım yalnız. Böyle, hadi beş dakika olsun, altı dakika olsun. Bu sefer öyle şeyler yapmayacağım. Arkadaşım bunu böyle yapmazsanıza. Böyle biz uğraşalım. Bence ben böyle bir oyun yapardım. elli sekiz. Acaba kaçta bitiyor oyun? Belki bunu da part part çekebilirim. Ne dersiniz? elli dokuz. Bu birinci part olsun hadi. Ben bunu bayağı oynadım ama bug'a girdiği için çekemedim. İlk başta bir deniyorum. Olmazsa çıkıyorum işte. Çekmiyorum. Olmazsa çekiyorum. Bug'a girince kapatıyorum. Ya da yayınlamıyorum. Neyse. Şimdi iki dakika olmuş. dört dakika mı yapsam? Allah. Kaç dakikada yapacağım bile bilmiyorum. Neyse, sıkıldığım an kapatırım. Bu arada arkadaşlar, Evoş'um bana küsmüş. Bir tane mahalleden arkadaşıma edit yaptığım için. Ya bir ona da yapıcı, ona da yapıyorum zaten. İyi de buraya değmeden nasıl geçeceğim acaba? Sebastian. Oo, burası neresi? Evet arkadaşlar.
Nasıl konuşayım? Bug'a girdim deme. Bug'a girdim. Allah bug'a girdi. Allah. Allah'ım bug'a girdi. Nerede başlayacağım? Oha! Oha! <laughs> Sabrıcı. Simple simple. Yanlış yere mi gidiyorum? Evet, yanlış yere gidiyorum. Bir dakika. Tekrardan gideceğim. Nereden gideceğim ama? Buradan gidiyorum. Hadi bakayım. Doğrudur inşallah. Ee, e, e, kardeşim ben zaten buradan gelmişim. Şuraya geçeyim. Şöyle yürü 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 yürü. Heh. Tın. Tın. Arkadaşlar bug'a girdi yine bu. Ya ben ne yapıyorum? Şuradan gideceğim. Arkadaşlar bug'a girdi. Bir dakika reset çekeceğim. Aa, yüzüm gözükecek sandınız değil mi? Ama asla. Şifre açık mıymış? Bakalım. Yok. Olmuyor. Yanlış yöne mi gidiyorum ya? Neyse. Arkadaşlar dört dakika olmuş. Aa, tamam tamam altmış dört. Tamam ya beş dakika yapayım. beş dakika yapayım dediğimde iki dakikalık şey. Evet. Neyse arkadaşlar ben dört dakika dört dakika dinleyemem. Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.